Bursaspor'un bugünlerde e, en kötü günlerinde sahip çıkan e, Bursa'mızın güzide hastanelerinden Hayat Hastanesi'ne e, çok teşekkür ederiz. Şampiyon Bursaspor, başarılı bir Bursaspor, ya Süper Lig'deki olan Bursaspor'da stadyumun her tarafında Bursa'daki o bazı kendilerini Bursa'nın hastaneleri olarak gözükenler böyle bir günlerde Bursaspor'un zor günlerinde kapılarını kapa- kapattığı anda Bursaspor'a hiçbir karşılığı beklemeden seve seve sahip çıkarız. Bursaspor, Bursa'nın ve bizim kulübümüzdür deyip böyle bir e, destek olan Hayat Hastanesi'ne çok teşekkür ederim. İşte Bursa'da az da olsa kendileri gibi Bursaspor'un yaşamasını için mücadele eden ve üzerine düşen görevini yapmak isteyen insanların hala var olduğu bu Bursaspor'un geleceği için bir umut ışığıdır. Kendilerine teşekkür ederim.
E, ağzınıza sağlık başkanım. E, biz de teşekkür ediyoruz. Bursa'nın takımı, Bursa'nın markası, şampiyon Bursaspor'umuza e, ne zaman ihtiyaç olursa biz hizmet etmeye hazırız. E, inşallah söylediğimiz gibi e, sakatlıksız bir sezon olsun, sıkıntı olmasın inşallah. E, ama Hayat Hastanesi olarak da biz Bursaspor'a inanıyoruz. E, bu kötü günleri geride bırakıp daha iyi günlere, İnşallah ileride tekrar şampiyonluklara, e, güzel başarılarla imza atacağına olan inancımızla beraber e, Hayat Hastanesi olarak da e, sağlık sponsoru olmaya varız dedik. Üstümüze düşen ne gerekiyorsa onu yapmaya hazırız dedik. E, ve bu protokolü, sözleşmeyi imzaladık. İnşallah güzel bir sezon olsun. E, sıkıntısız bir sezon olsun, sakatlıksız olsun.
Çok sağ olun.
E, sporcularımız iyi sonuçlar alsınlar. E, Bursa'mız hep beraber e, camia da takımına sahip çıkarak iyi yerlere geldiğini görelim diyorum ben. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sayın doktorum, çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.